Ülkemizde henüz satış olmayan bu yakışıklı EIS ve OIS destekli 200 megapiksellik bir kameraya sahip. 4K 30 FPS ve ön tarafta da 1080'e 60 çözünürlüğünde videolar çekebilmekte. 6.67'lik AMOLED ekran 120 Hz yenileme hızı sunuyor ve Gorilla Glass 5 ile korunuyor. MediaTek 1080 işlemciye sahip bu arkadaş aynı zamanda 12 ve 8 RAM seçeneklerini de sunmakta. Suya ve toza da dayanıklı olan Note 12 Pro Plus aynı zamanda stereo çift hoparlöre sahip. 120 Watt hızlı şarjı destekleyen 19 dakikada dolan 5000'lik bir bataryamız da mevcut. Yurt dışı olarak 8-10 bin TL gibi fiyatlara bulabileceğiniz bu arkadaş bence o fiyatlara alınabilecek çok hoş güzel bir telefon olmuş. Tabi siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bir de tabi bu arkadaş ülkemize gelirse acaba kaç TL'den satışa sunulur, onu da zamanla göreceğiz.